Alman dinamiklerinin ifşasının ikinci bölümündeyiz. Nazi, Naziler yani Alman Avrupa'daki Alman ırkçılığının ismiyle. Bunlar Polonya'ya kadar dayanmışlardı. Polonya'yı işgale kadar götürmüşlerdi meseleyi. İşte bu Polonya işgali İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasına sebep oldu. bin dokuz yüz otuz dokuzda kırk beşte zaten İkinci Dünya Savaşı oluyor. Bu şekilde söyleyebiliriz. Bu niye önemli? Yani Polonya niye önemli? Polonya bakın şu anda da NATO'nun e, karasal en büyük gücü gücündendir. E, Rusya-Ukrayna Savaşı içinde e, orada e, tüm mühimmatların e, tedariğinin sağlandığı kilit yer halindedir şu anda. Bakın şimdi buradan şuraya varacağız ki e, Rusya ve Ukrayna'nın e, Ukrayna'nın içindeki Yahudileri ne kadar zayıflatırsan eğer e, İsrail'den ses o kadar yüksek çıkıyor. E, onun Kuzey Baltık Denizi'ndeki e, ülkeleri örgütlemesi o kadar şiddetleniyor. Rusya'ya karşı olma durumları o kadar artıyor. Yani ne kadar Ukrayna'daki Yahudiler güçsüzleşirse Filistin davasında Orta Doğu'da e, İsrail o kadar çok kaybeder diyebiliriz.